Astro Bilge'den herkese merhabalar. 10 Kasım haftasındayız. Atamızın ölüm yıldönümü. Bu hafta Atatürk'ü bir kez daha anıyoruz. Pazartesi günü Ay Yengeç Burcu'nda başlayacak ve Jüpiter'le kavuşumda olacak. Bu nedenle içtenliğin, merhametin ve iyi duyguların ön planda olduğu bir haftaya giriyoruz. Pazartesi akşamı saat 21.00'den sonra Ay Aslan Burcu'na geçiyor. Böylece liderlik, yönetme becerisi ve sahnede olma yeteneği öne çıkacak. Hafta boyunca Ay Aslan ve Başak Burcu'nda ilerleyecek. Salı günü Ay, Venüs ile açıda olacak. Güzellik ve estetik konuları da dikkatli olmak önemli. Çarşamba ise otorite figürleri, patron veya büyüklerle bazı anlaşmazlıklar olabilir. Bu nedenle önemli kararları çarşambaya bırakmamak iyi olur. Merkür Retrosu 10-30 Kasım arasında aktif olacak. Bu dönemde iletişimde aksaklıklar, iptaller ve bazı engeller görülebilir. Özellikle düşünce ve ifade şeklimiz ile mesajlaşmalarda dikkatli olmak gerekiyor. Her burç bu etkileri kendi alanında daha yoğun hissedecek. Ancak bu hafta olumlu etkiler de var. Güneş ve Jüpiter'in uyumu sayesinde kendimizi pozitif, umutlu ve şanslı hissedeceğiz. Doğru adımlar atıldığında iyi sonuçlar almak mümkün olacak. Sevgili yengeçler ve yükseleni yengeç olanlar, bu hafta hassasiyetiniz ve fedakarlığınız ön planda olacak. Günlük işlerde ve rutin işlerinizde Merkür Retrosu nedeniyle bazı aksaklıklar yaşanabilir. Planladığınız işleri tam zamanında yetiştirmek zor olabilir. Hafta ortasında özellikle maddi konular öne çıkıyor. Harcamalar, ödemeler veya bütçe planlamalarıyla ilgilenmeniz gerekebilir. Dikkatli hareket etmek ve ödemeleri takip etmek önem kazanıyor. Hafta sonunda ise aile ve yakın çevreyle bir araya gelmek, birlikte vakit geçirmek gündemde olacak. Yakınlarınızdan destek görmek, sosyal ilişkilerinizde keyifli paylaşımlar yapmak mümkün. Arkadaşlık ve sosyal çevrenizden de olumlu destekler alabilir. Yeni bağlantılar kurabilirsiniz. Genel olarak, bu hafta hem günlük işlerinizde temkinli olmanız gereken, hem de yakın çevrenizle ve sosyal ilişkilerinizle güçleneceğiniz bir dönem olacak. Geçmişinle yüzleşmeden geleceğe yürüyemezsin. Kalbin seninle, gökyüzü seninle. Bu içsel yolculukta ben senin yanındayım. Sevgilerimle, Astro Bilge'de takipte kalın, yorumlara yazın. Yıldızların keşiflerini birlikte yapalım.